Rahat bir pozisyonda otur veya uzan. Gözlerini kapat. Derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Şu anı tamamen kabul et. Sadece bu anda ol. Ben bu anı tam olarak deneyimlemeye hazırım. Şu anın içindeki huzuru kabul ediyorum. Birlikte bir yolculuğa çıkacağız. Bu yolculuk minnettarlıkla ilgili. Her bir nefeste kendini daha fazla rahatlamış ve huzurlu hissedeceksin. Şimdi bir derin nefes daha al ve yavaşça bırak. Bu anın içinde olmanın gücünü kabul et. İçindeki huzuru ve sakinliği hisset. Bu anın tam içinde olmak bana derin bir huzur ve güç veriyor. Şimdi minnettar olduğun bir şeyi düşün. Küçük ya da büyük. Belki sevdiğin bir kişi, belki sağlığın, belki hayatındaki bir fırsat. Düşün, bu anın ne kadar değerli olduğunu fark et. Hayatımda olan her şey için minnettarım. Her anın değeri fark ediyorum. Her bir nefeste minnettarlığını daha derin bir şekilde hissedebilirsin. Bir şeyleri takdir etmek kalbini hafifletir. Çünkü ne kadar minnettar olursan, o kadar çok iyiliği hayatına çekersin. Minnettarlık kalbimi hafifletiyor ve bana daha fazla güzellik getiriyor. Etrafındaki güzellikleri ve sana sunulan nimetleri düşün. Belki bir gülümseme, belki bir sohbet, belki de bir anı. Şu an sahip oldukların için minnettar ol. Etrafımdaki güzellikleri görmeye ve takdir etmeye her gün daha çok açığım. Şimdi minnettarlık duygularının vücudunda nasıl bir yankı uyandırdığını hisset. Kalbinin merkezinde bir sıcaklık, bir huzur. Her bir nefeste bu huzurun daha da büyüdüğünü fark et. Kalbim minnettarlıkla doluyor. Her nefeste daha huzurlu hissediyorum. Güçlü bir minnettarlık enerjisiyle çevreni sar. Kendine bu anı yaşama şansı verdiğin için teşekkür et. Hayatındaki güzellikleri fark ettiğin için şükret. Kendimi seviyor ve şükranla kabul ediyorum. Hayatımda olan her şey için teşekkür ederim. Ben bu anı tam olarak deneyimlemeye hazırım. Şu anın içindeki huzuru kabul ediyorum. Her nefeste huzurum derinleşiyor. Bedenim ve ruhum rahatlıyor. Bu anın tam içinde olmak bana derin bir huzur ve güç veriyor. Hayatımda olan her şey için minnettarım. Her anın değerini fark ediyorum. Minnettarlık kalbimi hafifletiyor ve bana daha fazla güzellik getiriyor. Etrafımdaki güzellikleri görmeye ve takdir etmeye her gün daha çok açığım. Kalbim minnettarlıkla doluyor. Her nefeste daha huzurlu hissediyorum. Kendimi seviyor ve şükranla kabul ediyorum. Hayatımda olan her şey için teşekkür ederim. Bu anın içinde huzur buluyorum ve kalbimdeki minnettarlıkla güçleniyorum. Bugün ve her gün minnettarlıkla dolu bir hayatı kucaklıyorum.
Kendimi seviyor ve şükranla kabul ediyorum. Hayatımda olan her şey için teşekkür ederim. Ben bu anı tam olarak deneyimlemeye hazırım. Şu anın içindeki huzuru kabul ediyorum. Her nefeste huzurum derinleşiyor. Bedenim ve ruhum rahatlıyor. Bu anın tam içinde olmak bana derin bir huzur ve güç veriyor. Hayatımda olan her şey için minnettarım. Her anın değerini fark ediyorum. Minnettarlık kalbimi hafifletiyor ve bana daha fazla güzellik getiriyor. Etrafımdaki güzellikleri görmeye ve takdir etmeye her gün daha çok açığım. Kalbim minnettarlıkla doluyor. Her nefeste daha huzurlu hissediyorum. Kendimi seviyor ve şükranla kabul ediyorum. Hayatımda olan her şey için teşekkür ederim. Bu anın içinde huzur buluyorum ve kalbimdeki minnettarlıkla güçleniyorum. Bugün ve her gün minnettarlıkla dolu bir hayatı kucaklıyorum. Kendimi seviyor ve şükranla kabul ediyorum. Hayatımda olan her şey için teşekkür ederim. Ben bu anı tam olarak deneyimlemeye hazırım. Şu anın içindeki huzuru kabul ediyorum. Her nefeste huzurum derinleşiyor. Bedenim ve ruhum rahatlıyor. Bu anın tam içinde olmak bana derin bir huzur ve güç veriyor. Hayatımda olan her şey için minnettarım. Her anın değerini fark ediyorum. Minnettarlık kalbimi hafifletiyor ve bana daha fazla güzellik getiriyor. Etrafımdaki güzellikleri görmeye ve takdir etmeye her gün daha çok açığım. Kalbim minnettarlıkla doluyor. Her nefeste daha huzurlu hissediyorum. Kendimi seviyor ve şükranla kabul ediyorum. Hayatımda olan her şey için teşekkür ederim. Bu anın içinde huzur buluyorum ve kalbimdeki minnettarlıkla güçleniyorum. Bugün ve her gün minnettarlıkla dolu bir hayatı kucaklıyorum. Kendimi seviyor ve şükranla kabul ediyorum. Hayatımda olan her şey için teşekkür ederim. Ben bu anı tam olarak deneyimlemeye hazırım. Şu anın içindeki huzuru kabul ediyorum. Her nefeste huzurum derinleşiyor. Bedenim ve ruhum rahatlıyor. Bu anın tam içinde olmak bana derin bir huzur ve güç veriyor. Hayatımda olan her şey için minnettarım. Her anın değerini fark ediyorum. Minnettarlık kalbimi hafifletiyor ve bana daha fazla güzellik getiriyor. Etrafımdaki güzellikleri görmeye ve takdir etmeye her gün daha çok açığım. Kalbim minnettarlıkla doluyor. Her nefeste daha huzurlu hissediyorum. Kendimi seviyor ve şükranla kabul ediyorum. Hayatımda olan her şey için teşekkür ederim. Bu anın içinde huzur buluyorum ve kalbimdeki minnettarlıkla güçleniyorum. Bugün ve her gün minnettarlıkla dolu bir hayatı kucaklıyorum. Kendimi seviyor ve şükranla kabul ediyorum. Hayatımda olan her şey için teşekkür ederim. Ben bu anı tam olarak deneyimlemeye hazırım. Şu anın içindeki huzuru kabul ediyorum. Her nefeste huzurum derinleşiyor. Bedenim ve ruhum rahatlıyor.
Bu anın tam içinde olmak bana derin bir huzur ve güç veriyor. Hayatımda olan her şey için minnettarım. Her anın değerini fark ediyorum. Minnettarlık kalbimi hafifletiyor ve bana daha fazla güzellik getiriyor. Etrafımdaki güzellikleri görmeye ve takdir etmeye her gün daha çok açığım. Kalbim minnettarlıkla doluyor. Her nefeste daha huzurlu hissediyorum. Kendimi seviyor ve şükranla kabul ediyorum. Hayatımda olan her şey için teşekkür ederim. Bu anın içinde huzur buluyorum ve kalbimdeki minnettarlıkla güçleniyorum. Bugün ve her gün minnettarlıkla dolu bir hayatı kucaklıyorum. Kendimi seviyor ve şükranla kabul ediyorum. Hayatımda olan her şey için teşekkür ederim. Ben bu anı tam olarak deneyimlemeye hazırım. Şu anın içindeki huzuru kabul ediyorum. Her nefeste huzurum derinleşiyor. Bedenim ve ruhum rahatlıyor. Bu anın tam içinde olmak bana derin bir huzur ve güç veriyor. Hayatımda olan her şey için minnettarım. Her anın değerini fark ediyorum. Minnettarlık kalbimi hafifletiyor ve bana daha fazla güzellik getiriyor. Etrafımdaki güzellikleri görmeye ve takdir etmeye her gün daha çok açığım. Kalbim minnettarlıkla doluyor. Her nefeste daha huzurlu hissediyorum. Kendimi seviyor ve şükranla kabul ediyorum. Hayatımda olan her şey için teşekkür ederim. Bu anın içinde huzur buluyorum ve kalbimdeki minnettarlıkla güçleniyorum. Bugün ve her gün minnettarlıkla dolu bir hayatı kucaklıyorum. Kendimi seviyor ve şükranla kabul ediyorum. Hayatımda olan her şey için teşekkür ederim. Ben bu anı tam olarak deneyimlemeye hazırım. Şu anın içindeki huzuru kabul ediyorum. Her nefeste huzurum derinleşiyor. Bedenim ve ruhum rahatlıyor. Bu anın tam içinde olmak bana derin bir huzur ve güç veriyor. Hayatımda olan her şey için minnettarım. Her anın değerini fark ediyorum. Minnettarlık kalbimi hafifletiyor ve bana daha fazla güzellik getiriyor. Etrafımdaki güzellikleri görmeye ve takdir etmeye her gün daha çok açığım. Kalbim minnettarlıkla doluyor. Her nefeste daha huzurlu hissediyorum. Kendimi seviyor ve şükranla kabul ediyorum. Hayatımda olan her şey için teşekkür ederim. Bu anın içinde huzur buluyorum ve kalbimdeki minnettarlıkla güçleniyorum. Bugün ve her gün minnettarlıkla dolu bir hayatı kucaklıyorum. Kendimi seviyor ve şükranla kabul ediyorum. Hayatımda olan her şey için teşekkür ederim. Ben bu anı tam olarak deneyimlemeye hazırım. Şu anın içindeki huzuru kabul ediyorum. Her nefeste huzurum derinleşiyor. Bedenim ve ruhum rahatlıyor.
Bu anın tam içinde olmak bana derin bir huzur ve güç veriyor. Hayatımda olan her şey için minnettarım. Her anın değerini fark ediyorum. Minnettarlık kalbimi hafifletiyor ve bana daha fazla güzellik getiriyor. Etrafımdaki güzellikleri görmeye ve takdir etmeye her gün daha çok açığım. Kalbim minnettarlıkla doluyor. Her nefeste daha huzurlu hissediyorum. Kendimi seviyor ve şükranla kabul ediyorum. Hayatımda olan her şey için teşekkür ederim. Bu anın içinde huzur buluyorum ve kalbimdeki minnettarlıkla güçleniyorum. Bugün ve her gün minnettarlıkla dolu bir hayatı kucaklıyorum. Kendimi seviyor ve şükranla kabul ediyorum. Hayatımda olan her şey için teşekkür ederim. Ben bu anı tam olarak deneyimlemeye hazırım. Şu anın içindeki huzuru kabul ediyorum. Her nefeste huzurum derinleşiyor. Bedenim ve ruhum rahatlıyor. Bu anın tam içinde olmak bana derin bir huzur ve güç veriyor. Hayatımda olan her şey için minnettarım. Her anın değerini fark ediyorum. Minnettarlık kalbimi hafifletiyor ve bana daha fazla güzellik getiriyor. Etrafımdaki güzellikleri görmeye ve takdir etmeye her gün daha çok açığım. Kalbim minnettarlıkla doluyor. Her nefeste daha huzurlu hissediyorum. Kendimi seviyor ve şükranla kabul ediyorum. Hayatımda olan her şey için teşekkür ederim. Bu anın içinde huzur buluyorum ve kalbimdeki minnettarlıkla güçleniyorum. Bugün ve her gün minnettarlıkla dolu bir hayatı kucaklıyorum. Kendimi seviyor ve şükranla kabul ediyorum. Hayatımda olan her şey için teşekkür ederim. Ben bu anı tam olarak deneyimlemeye hazırım. Şu anın içindeki huzuru kabul ediyorum. Her nefeste huzurum derinleşiyor. Bedenim ve ruhum rahatlıyor. Bu anın tam içinde olmak bana derin bir huzur ve güç veriyor. Hayatımda olan her şey için minnettarım. Her anın değerini fark ediyorum. Minnettarlık kalbimi hafifletiyor ve bana daha fazla güzellik getiriyor. Etrafımdaki güzellikleri görmeye ve takdir etmeye her gün daha çok açığım. Kalbim minnettarlıkla doluyor. Her nefeste daha huzurlu hissediyorum. Kendimi seviyor ve şükranla kabul ediyorum. Hayatımda olan her şey için teşekkür ederim. Bu anın içinde huzur buluyorum ve kalbimdeki minnettarlıkla güçleniyorum. Bugün ve her gün minnettarlıkla dolu bir hayatı kucaklıyorum. Kendimi seviyor ve şükranla kabul ediyorum. Hayatımda olan her şey için teşekkür ederim. Ben bu anı tam olarak deneyimlemeye hazırım. Şu anın içindeki huzuru kabul ediyorum. Her nefeste huzurum derinleşiyor. Bedenim ve ruhum rahatlıyor.
Bu anın tam içinde olmak bana derin bir huzur ve güç veriyor. Hayatımda olan her şey için minnettarım. Her anın değerini fark ediyorum. Minnettarlık kalbimi hafifletiyor ve bana daha fazla güzellik getiriyor. Etrafımdaki güzellikleri görmeye ve takdir etmeye her gün daha çok açığım. Kalbim minnettarlıkla doluyor. Her nefeste daha huzurlu hissediyorum. Kendimi seviyor ve şükranla kabul ediyorum. Hayatımda olan her şey için teşekkür ederim. Bu anın içinde huzur buluyorum ve kalbimdeki minnettarlıkla güçleniyorum. Bugün ve her gün minnettarlıkla dolu bir hayatı kucaklıyorum. Kendimi seviyor ve şükranla kabul ediyorum. Hayatımda olan her şey için teşekkür ederim. Ben bu anı tam olarak deneyimlemeye hazırım. Şu anın içindeki huzuru kabul ediyorum. Her nefeste huzurum derinleşiyor. Bedenim ve ruhum rahatlıyor. Bu anın tam içinde olmak bana derin bir huzur ve güç veriyor. Hayatımda olan her şey için minnettarım. Her anın değerini fark ediyorum. Minnettarlık kalbimi hafifletiyor ve bana daha fazla güzellik getiriyor. Etrafımdaki güzellikleri görmeye ve takdir etmeye her gün daha çok açığım. Kalbim minnettarlıkla doluyor. Her nefeste daha huzurlu hissediyorum. Kendimi seviyor ve şükranla kabul ediyorum. Hayatımda olan her şey için teşekkür ederim. Bu anın içinde huzur buluyorum ve kalbimdeki minnettarlıkla güçleniyorum. Bugün ve her gün minnettarlıkla dolu bir hayatı kucaklıyorum. Şimdi minnettarlığının içsel huzurunu arttırmasına izin ver. Derin bir nefes alarak bu anın içinde olmak için şükret. Birkaç saniye daha bu duyguyu hissedebilirsin. Bu anın içinde huzur buluyorum ve kalbimdeki minnettarlıkla güçleniyorum. Ve yavaşça gözlerini açarken kalbinde bu huzur ve minnettarlıkla yeni bir günün başlangıcına adım at. Bugün ve her gün minnettarlıkla dolu bir hayatı kucaklıyorum.